Her atık doğru ellerde yeniden hayat bulabilir. Diyarbakır Olgunlaşma Enstitümüzde sıfır atık anlayışıyla yürütülen bu özel çalışmada eski tesisat kablolarından çıkarılan bakırlar titizlikle işlenerek sanatla buluşturuldu. Enstitüdeki el sanatları ustaları tarafından şekillendirilen bakır teller, yarı değerli taşlarla bir araya getirilerek zarif kolyeler, yüzükler, küpeler ve bileziklere dönüştü. iki bin on yedi yılında başlatılan Sıfır Atık Projesi, çevre bilincini güçlendiren örnek çalışmalarla her geçen gün daha da büyüyor. Olgunlaşma Enstitümüzde bu farkındalığı sanatın estetik diliyle birleştirerek projenin en anlamlı örneklerinden birine imza atıyor.
Atık kablolardan biz burada sanatsal değeri yüksek olan ürünler elde ediyoruz. Özellikle çevre bilincine karşı duyarlılığı da artırmak istiyoruz. Aynı zamanda da ekonomiye katkı sunuyoruz.